Değerli izleyenler, CNBC ekranlarındasınız. Emlak Günlüğü'yle karşınızdayız. Konuğumuz bizlere eşlik ediyor. KONUTDER Başkanı Ramadan Kumova bizlerle birlikte. Ramadan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi tabii ki son dönemde en fazla konuştuğumuz konulardan biri ev sahipliği oranının Türkiye'de düşük olması, kiracı oranının artıyor olması ama bununla birlikte ortama baktığımızda sizin cephenizden arsa maliyetlerinin yüksek olması, yine inşaat maliyetlerinin artması, vatandaş tarafından baktığımızda hem nakit cephesi hem faiz cephesi, yani bir denge bulunabilmesi için bir arayış sürüyor. Ama içerisinden geçtiğimiz dönem zaten bir geçiş dönemi ve bu geçiş döneminde bir sıkı ekonomi programı söz konusu. Ne olacak, nasıl çözülecek? Konut sektörü açısından şu andaki ortamı nasıl değerlendiriyorsunuz? Belki yurt dışından örnekler vererek de aktarabilirsiniz. Çünkü yani bu konut ve barınma sorunu bizim değil aslında. Tüm dünyanın sorunu ama tabii bir yanda sübvansiyonlar da önemli. Yurt dışında ne var, bizde ne yok ve bu denge nasıl sağlanır?
Valla öyle güzel bir soruyla girdiniz ki program başladı ve bir gitti gibi hissettim ben hani. <laughs> Şimdi Türkiye'de ev sahiplik oranı son 8 yılda %61'den 56'ya düştük. 2024'ün ilk 6 ayında bu düşmeye devam ediyor. Kiracı oranı da Türkiye'de %20'lerden %27'lere çıktı. %27.8'e çıktı. Bu oran İstanbul'da da %37. Şimdi sadece bu tabloya baktığında aslında bir ülke, ya benim ülkemde bir problem var, burada bir konut ve krizi var, insanlar ev sahibi olamıyor diye önlem alması gereken de bir süreç var. Fakat bu önlem alma döneminde tabii ki önlem almak için sübvansiyonlar yapmak gerekiyor. Bu sübvansiyonları almak için de sıkı para politikası, enflasyonun düşürülmesiyle verilen mücadeleyle de ters düşen bir bakış açısı var. Ama dünyada da aynı problem var. Bütün dünyada şu anda ekonomisi zor içerisinde ve bütün ekonomiler işte Fed üzerinden Amerika, Avrupa Merkez Bankası faizlerle oynayarak ekonomiyi soğutma, enflasyonu engellemeye çalışıyorlar. Ama diğer yandan da sizin de bahsettiğiniz gibi sübvansiyonlar veriyorlar. Şimdi bizim ülkemize gelirsek tabii ev sahipliğinin oranının düşmesi iki tane temel sebebe dayanıyor. Bunlardan bir tanesi sizin de bahsettiğiniz gibi arsa fiyatlarının çok yüksek olması. Şimdi eğer biz birinci temel problemi çözemezsek ev sahiplik oranını artıramayız. Çünkü gelir gruplarına göre baktığımızda orta, orta alt ve alt gelir grubunun şu anda konuta erişimi neredeyse imkansız. Sadece TOKİ üzerinden yapılan programlarla, ki bunun da senede üretebildiği son 10 yıla baktığımızda 500 bin adet, yıllık ortalaması 50 bin adet. Ama bizim Türkiye'deki konut ihtiyacı yaklaşık olarak 700 bin adet olarak, 700-750 bin olarak hesap edersek bunun %65'i ise orta alt ve alt gelir grubuna hitap eden konutlar olmasını da hesap edersek burada 400 bin konuta ihtiyacımız var, 450 bin konuta ihtiyacımız var. Şimdi bunu düşürmeden arsa maliyetini bir sonuç elde etmek mümkün değil bu gelir grubu için. Çünkü şu anda en büyük yaşadığımız problem bu gelir grubuna ait problem. Bizim burada KONUTDER olarak bir çözüm önerimiz var. Bakın ben yurt dışından da yola çıkalım. Kendi sahip olduğum şirketle de Almanya'nın çeşitli bölgelerinde proje geliştirebilir miyim acaba diye bakıyorum. Şehrin çeperlerindeki arsalarda arsa maliyetleri %10'larda, maksimum %15'lerde. Çeper dediğim yerde eğer İstanbul'u düşünürsek Ataköy'ü kastediyorum. Hani Beylikdüzü'ne doğru gidersek oran kesinlikle 10 ve altında. Şehir merkezine geliyorum. Mesela Düsseldorf'ta bir araziyle ilgileniyorum. Nişantaşı gibi bir bölgede arsa maliyeti %25. Berlin'de bir bölgeyle ilgileniyorum. Ataköy gibi arsa maliyeti %20'nin altında. Şimdi İstanbul'a gelip baktığımızda, İstanbul örneğinden yola çıktığımız için devam edelim. Şehir merkezinde Nişantaşı'nda %75-80, Bağdat Caddesi'nde yine oralara doğru gidiyor. Çeperlere çıktığınızda %50'lerde. Bu ne demek? Bugün inşaat maliyeti İstanbul'da yaklaşık olarak 30 bin liranın altını düşürmeniz mümkün değil. Sadece inşaatı konuşuyorum burada. Hani harçlardı, reklamdı, tapu harcıydı, diğer hiçbir şeyi de bunun içerisine koymuyorum. Siz %50 ile bir yer üretip satmaya kalktığınızda 30 bin lira inşaat maliyeti, diğer maliyetleriniz, reklam giderleriniz, satış giderleriniz, tapu harçlarınız, diğer sözleşme harçlarınızı eklediğinizde 38-40 bin lira kadar gidiyor. Orta lüks kalitede beyaz yakalının ulaşabileceği bir evi kastediyoruz burada. Bunu 2 ile çarptığınızda 40 bin deseniz 80 bin yapıyor. %15'te kar etseniz 90-100 bin lira dayanıyor bir evin metrekaresi. Bu da 100 metrekare küçük bir evi, 2+1 olabilecek bir evi 10 milyon liraya taşıyor. Ama Avrupa'da olduğu gibi eğer biz maliyetlerimizi, arsa maliyetlerimizi şehrin çeperlerindeki Ataköy çok çeper sayılmaz aslında ama Avrupa örneğinde gerçekten oraya denk düşüyor. Maliyetlerimizi eğer %10'a çekebilirsek, bakın o zaman 40 bin liraya mal ettiğiniz bir şeyin arsa payı 44 bin lira olur. %10-15 kar koyduğunuzda da 50 bin liraya satılır. Yani 100 bin liralık fiyatı hadi 55 bin liraya satalım, %45 ucuzlatabiliriz. Biz arsayı ucuzlatmadan bahsettiğimiz gelir gruplarına konut üretemiyoruz.
Ama arsa en son ne zaman ucuzdu?
Şimdi arsa hiçbir zaman Türkiye'de öyle ucuz olmadı. Sorun orada zaten. Fakat burada devlet eğer şeye girmezse, devreye girmezse arsa fiyatları hiçbir zaman da ucuzlamaz. Şimdi Avrupa'da nasıl çözülüyor? Avrupa'da belediyelerinde araziler var. Belediyeler bu ellerindeki arazileri müteahhitlere veriyorlar ve onları ucuz konut olarak satıyorlar. Veya ucuz fiyattan kiralıyorlar. Dolayısıyla orada da devletin disipline ettiği bir piyasa var. Ama tabii kültür olarak da gerçekten Almanya'yı konuşuyorum şu anda. Bir %50 kültürü yok. %70 kültürü yok. Bizde bu kültürün oluşması çok zor ama hiç olmazsa devlet devreye girebilirse O zaman arsa tedariğini üretebilirse o arsa tedariği üzerinden bu yapılabilir ki biz bunu sayın bakanlarımızla da sık sık görüşüyoruz. Hatta işte Türkiye'de arsa ofisi vardı. Tekrar Arsa Genel Müdürlüğü kuruldu. Bu yönde bakanlığımız çalışmalar yapıyor, araziler geliştiriyor. Tabii bu arazileri geliştirip biz %10, %15 ile eğer özel sektör kamu işbirliği içerisinde bir geliştirme senaryosunun içerisine sokabilirsek o zaman üreteceğimiz adetler artar. Tabii ki burada da kontrol olması gerekiyor. Yani eğer arsa o fiyata verildiyse özel sektöre o zaman satış fiyatları üzerinde de bir kontrol olması gerekiyor. Bizim de burada yine önerdiğimiz model hani TOKİ kürek çeken değil dümeni yöneten olsun. Hani TOKİ imal etmesin. TOKİ özel sektörün ve bu projenin başına çatı kuruluş olarak gelsin. Bu arazilerde ihale edilecek arazilerdeki ihale şartnamelerini hazırlasın, teknik şartnameleri hazırlasın, imalatları kontrol etsin, evler teslim edilmeden son kontrolü yapsın ve fiyatlar da firma ve TOKİ tarafından beraber belirlensin. Yani fiyatları da kimse ucuz aldığı arsayı çok kar edeceği bir projeye dönüştürmesin. Devlet, kamu sektörü, kamu ve özel sektör işbirliğinde fiyatlar da beraber belirlenerek biraz evvel bahsettiğim segmente konut üretebilebilsin. Biz bunları zaman zaman da izah ediyoruz. Eğer ucuz arsa problemini çözersek ondan sonra geriye kalıyor tabii faiz problemi. Arsa ne kadar ucuz olursa olsun bugün aylık %3,5, %3,40 krediyle borçlanmanın ürettiği taksitle aylık %1 faizle borçlanma ürettiği taksit arasında 3 kattan fazla fark var. Siz hangi evi üretirseniz üretin, özellikle dar gelirli için bahsettiğimiz bu üretimi yapıp ev konut ev sahiplik oranını arttırmaya çalıştığımızda %3,42 ile bunu tekrar başarmak mümkün değil. Dolayısıyla faiz oranının da %1'lerin altına gelmesi lazım. Özellikle bu segmentteki konut alıcısı için. Şimdi bunları güzel anlatıyoruz ama hani bir OVP'miz var ve bu OVP'mize sıkı sıkı da sarılıyoruz. Hani yaptığımız görüşmelerde de bunu görüyoruz ve biz de bu OVP'nin arkasındayız. Yani biz de gerçekten faizlerin ve enflasyonun kontrol altına alınıp belirli bir yere gelmesi belki de en önemli sektörlerden biri biziz. Çünkü faizden en çok etkilenen sektör, negatif olarak etkilenen sektör biziz. Ama bu bir geçiş dönemi ve burada faizlerin tek hanelere düşmesinin önümüzde 2,5-3 yılı daha var. Peki bu 2,5-3 yıl nasıl geçecek? İşte bütün sorun burada aslında başlıyor. Çünkü yapılan açıklamalar ve genel görüşler bu 3 yıl boyunca bu programdan herhangi bir sübvansiyon konut içinde, konut alıcısının içinde yapılmadığı sık sık vurgulanıyor. Dünyada bu böyle mi? Evet, dünyada da çok sıkı bir para politikası var. Ama dünyada bu böyle değil. Çünkü konut ihtiyacı bir barınma ihtiyacı olduğu için bu ihtiyacın karşılanması temel sosyal problemleri üremesine engel olduğu için dünya bunu önlem almaya devam ediyor. Yine Almanya'dan bahsedeceğim. Hani firmamın oralarda Bir şeyler yapmaya çalıştığım için. Mesela Berlin'de konut sıkıntısı var. Almanya'da biliyorsunuz eyalet sistemi var, Amerika'da olduğu gibi. Eyaletlerin de kendi içerisinde geliştirdiği sübvansiyon paketleri var. Mesela Berlin hükümeti diyor ki bizim arazimiz olduğu bölge için senin burası arsa dahil maliyetin diyor 4300 euro. Ben bunu biliyorum diyor. Bunun 1200 eurosu arsa, 3150 eurosu da imalat. Bakın arsa 4350 1200. Yer Ataköy gibi bir yer İstanbul'da. Diyor ki ben sana 1800 euro hibe vereceğim. Cepten vereceğim, senin cebine sokacağım. Ondan sonra diyor ki 1800 euro da sana 30 yıl sıfır faizle kredi vereceğim. Sen de sermaye olarak bankadan borçlanabilirsin, cebinden koyabilirsin. Buraya 750 euro koy. Yani 4350'nin %20'nin altında oluyor. 750 lirasını %25'in altında oluyor. Sen bul getir diyor. Ama senden istediğim tek şey var diyor. Burayı 8 euroya kiraya vereceksin. Çünkü Berlin'de fiyatlar bir anda 15 eurolara kadar çıktı, 7-8 eurolardan. Tekrar fiyatı baskılamak için bir önlem almaya çalışıyor. Şimdi Türkiye'de Allah korusun hani hükümet bir böyle teşvik paketi hazırlasa bütün gazete başlıklarında işte müteahhitlere peşkeş çekiliyor diye yıldızlı yıldızlı başlıklar atılır. Halbuki Batı medeniyetlerinde bunun kimin için yapıldığı çok net, bu konut alıcısı için yapılıyor. Ben son dönemlerimde zaten hani siyasetle ve bürokratlarla görüştüğümde biz Konut Yatırımcıları Derneği olarak gelmedik. Konut Alıcıları Derneği olarak geldik. Biz ev alamıyoruz, yardımcı olur musunuz diyorum. <laughs> Gülüşerek başlıyoruz konuya. Çünkü Türkiye'de ne yapılırsa yapsın, hangi sübvansiyon verilirse verilsin aslında bu alıcı için verilen bir sübvansiyon. Bizlerle konunun hiç ilgisi yok. Biz bize alınanı yansıtıyoruz.
Peki bunu bütün marka konut üreticileri sıcak bakıyor mu bu modele?
Şimdi bu modele herkesin sıcak bakması mümkün değil. Çünkü bu bir segmenti ilgilendiriyor, bir segmenti çözüyor.
Temsil ediyor ve gelir de ona göre etkiliyor.
Şimdi bir diğer tarafa bakalım.
Evet.
Diğer tarafa geldiğimizde hani yine orta, orta üst ve lüks segmente geldiğimizde ki markalı konut üreticileri o segmente üretim yapıyorlar ki o segmentte de ihtiyaç var. Sonuç olarak %35'te o tarafta ihtiyaç var. Şimdi buraya geldiğimizde hani arsa maliyetlerinin biz tabii ki ucuz olmasını çok isteriz. Ama emlak konut üzerinden hani değerli bölgelerde üretilen konutlarla markalı konut üreticilerinin ve diğer üreticilerin bir işbirliği oluyor. Orada biraz üretim gerçekleşiyor. Emlak konut burada biraz arsa tedariği sağlıyor. Ama yine büyük bir kısmı şeyle sağlanıyor. Sahada sağlanıyor. Arsa sahipleri üzerinden sağlanıyor. Orada bunu disipline etmek çok zor ve mümkün değil aslında. Hani belki burada devlet arsa stoğunda devreye girişini biraz artırırsa belki orada da bir disiplin meydana gelebilir. Ama sonuç olarak biz de satamıyoruz.
Yani bizim de satışlarımız son 5 yılda baktığınızda 651 binden 380 bine düşmüş. Yani %50'ye yakın bir düşüş var bizim satışlarımızda. Bunun temel nedeni yine faiz. Çünkü taksitler geri ödenebilir değil. Şimdi biz PwC ile beraber İstanbul için bir çalışma yaptık. Dedik ki biz Türkiye'de hiç kimse bugüne kadar her şey, herkes şunu soruyor. Ne kadar fazla var, ne kadar eksik var? Konut soğumu var, konut fazlası mı var? Ne kadar fazla var? Ne kadar zaman eksilir? Bakın, bir şeyin fazla veya çok olduğunu söyleyebilmek için önce ihtiyacı ortaya koymanız gerekir. Ve Türkiye'de ihtiyacı koyan bir çalışma henüz yapılmamıştı. Ta ki biz 2024 yılının başında İstanbul için bir konut ihtiyacı çalışması yaptık. Dediğim gibi PricewaterhouseCoopers'la. Maliyetli de bir çalışmaydı. Bu çalışmanın özeti şu. Hane halkına dayalı nüfusun belirlenmesi. Yani doğum, ölüm, evlenme, boşanma, iç göç, dış göç, öğrenci hareketleri, Anadolu'dan gelen hareketler, hani yatırımcı amaçlı gelen hareketler, diğer taraftan yurt dışından gelip konut alanların hareketleri. Yani bir hane halkına dayalı, bir hane halkına dayalı olmayan iki ana segmenti topladık. İstanbul'un önümüzdeki 10 yıl içerisinde ortalama konut ihtiyacı 130 binden başlıyor, 117 bine kadar düşüyor. Bir konut ihtiyacını belirledik. İstanbul'da Türkiye'nin yaklaşık olarak %17-18'i ve İstanbul'un hane halkı ortalama büyüklüğü 3.18, Türkiye'nin 3.17. Orada da bir denklik var. Nüfus üzerinden gittiğimizde 3 aşağı 5 yukarı yansıtıyor. Ama ne oluyor gelecek 10 yılda baktığınızda? 2.74'e düşüyor hane halkı ortalaması. Yani daha az evleniyoruz, daha çabuk boşanıyoruz, daha az çocuk yapıyoruz veya daha yaşlanıyoruz. Hani yaşam da uzuyor. İstanbul göç veren bir şehir haline geliyor burada önümüzdeki 10 yılda iç göç anlamında, dış göç de devam ediyor. Tabii bunu her sene takip etmek lazım bu hareketleri, raporu yenilemek gerekiyor. Ortalamada da 123 bin adete geliyor hane halkının düşmesiyle beraber. Nüfus artışına baktığınızda aslında o kadar ihtiyaç yokken hane halkının küçülmesi, demografik yapının değişmesiyle buraya geliyor. Türkiye'de de bu rakam 700-750 bin oturuyor. Şimdi biz Türkiye'de 700-750 bin tane her sene yeni evi üretip sunmalıyız. Ama bizim son 5 yılına baktığımızda aslında bu kadar üretemediğimizi görüyoruz. Şimdi veriyle ilgili Türkiye'de başka problemler de var. Hani bir stratejinin belirlenmesi ve planlamanın yapılabilmesi için elinizdeki verinin çok net ve kullanılabilir olması gerekiyor. Şimdi biz üretim yaptık diyoruz. Üretimi iskandan yola çıkarak söylüyoruz. Ama iskanın içinde şu anda ne kadar kentsel dönüşüm için var olan maliklere verilmek üzere üretildi, ne kadarı onun yeni üretim olarak piyasaya sunulduğu da araştıramıyoruz. Biz bunları da talep ediyoruz. Yani Önce ihtiyacı koymak lazım. Ondan sonra ürettiğinize bakmak lazım. Ondan sonra da eksiği veya fazlayı belirlemek lazım. Burada temel eksiklerimiz var. Bu eksiklerin bir an evvel tamamlanması gerçekten planlama ve strateji anlamında da çok önemli. Bunlarla ilgili de bir şeyler yapıyoruz. Sonuç olarak özetle çok konuyu dağıttım gibi hissettim kendimi de. Biz 650 bin tane Türkiye'de konut üretirken, konut üretici olarak bu rakam 380 bine düştü. Bu rakamın 380 bine düşmesi demek üretimin azalması demek. Bu da bir kısır döngüye doğru götürür. Üretimin azalması demek konut ihtiyacının karşılanamaması haline gelir.
Zaten bu sene durdu noktasında değil mi bu arada yani son verilere baktığımızda?
Hemen hemen öyle ama şöyle bir şey daha var. Bakın bir kriz geliyor. Fakat biz bu krizin gelişini hissedemiyoruz. Kriz <laughs> biraz tabiri caizse sinsi bir şekilde geliyor. Biz 2018'den bu yana bahsettiğim gibi birinci el satışlarımız 650 binden 380 bine düştü. Dolayısıyla üretimimiz de aynı miktarda düştü. Ama piyasaya ikinci el girdi. Bizim son 5 yılla ondan önceki 5 yıla baktığımızda ondan önceki 5 yılda üretim miktarımızın daha fazla olduğunu görüyoruz. Bir yatırımcı kitlesi o dönemde yatırımcı olarak konutları aldılar. Fakat bu son 5 seneye baktığımızda, satışlara baktığımızda son 5 senenin 700 binlerdeydi ikinci el, 650 binlerdeydi birinci el. Birinci el 380 bine geriledi. İkinci el ise bir anda 700 binden 1 milyon 30 bin 25 bin adetlerine çıktı. Yani biz burada 200 bin tane ortalamada az üretmeye başlarken yatırımcı elindeki malın sayısını arttırarak, sattığı malın sayısını 300 bine çıkararak talebin karşılanmasında etken rol oldu ve biz talepte bir sıkıntı yaşamadık. Talep ne kadarsa karşılandı biz az ürettiğimize rağmen. Fakat niye sinsi sinsi geliyor diyorum. Eğer şeye baktığımızda 2023 Temmuz itibariyle baktığımızda ikinci el satışlarında 2022 Temmuz itibariyle baktığımızda ikinci el satışlarında yavaşladığını görüyoruz. Ve bakın 1 milyon 30 binden 2022'de 2023'te 846 bine düştü ikinci el satışlar. Ve ilk defa 2023 yılında bizim 1,5 milyon bandına oturmuş toplam satışımız 1.2 milyona düştü. Burada tabii kimse yanılmasın. İhtiyaç 700-750 bin dedik. Satış 1 milyon 200 bin. Tabii burada bir el değiştirme var. Hani ben oturduğum evi satıyorum. Daha iyi bir ev almak için para biriktiriyorum. Sattığım evdeki parayı alıyorum. Ondan sonra daha iyisini almaya gidiyorum. Onun için tabii ki toplam satış her zaman ihtiyaçtan fazla. Şimdi 1 milyon 200 bin adete düştük. 2024 yılının ilk 6 ayına baktığımızda birinci eldeki satışın bu seviyelerin de altına geldiğini %5. Yani demek ki 800 binin biraz altında kapatacağız 2024 sonunu. Biz zaten düşmeye devam ediyoruz birinci el satış olarak. 1 milyon 200 bin adetin altına düşeceğiz 2024'te.
Bu trend devam ettiğinde 2025'te de işte o zaman biz ciddi bir barınma krizinden bahseder hale geleceğiz. Ve bu da dediğim gibi çok sinsi geliyor ama hızlı gelecek ve bir kriz ortaya çıkacak.
Yani bundan sonrası hızlanacak diyorsunuz.
Evet.
Çünkü zaten geçmişten gelen o örüntüyü bize anlattınız. Peki yani o zaman siz buna ne kadar hazırlıklısınız? Çünkü araştırmayı yapmışsınız zaten.
Hı hı.
Ortalama bir veri setiniz var.
Hı hı.
Seneye yenilersiniz, yenilemezsiniz onu takip edeceğiz ama bunun devamında yani o zaman konut sektörü bu kadar farkındalık varken ne kadar hazır ve bununla ilgili ne sundunuz, ne istediniz, bir talebiniz var mı?
Yenileyeceğiz tabii ki.
Bu talep karşılık bulabiliyor mu? Az önce OVP'ye atıfta bulundunuz.
Hı hı.
Buradan nereden baksak hani özdeştirecek olsak zaman dilimiyle birlikte sektörle yani 3 yıla kadar tekabül eden bir süreçten bahsediyoruz. 2024 artı 3 yıl.
Hı hı.
Konut sektörünün buna dayanacak gücü var mı? Yani bununla ilgili nasıl bir plan var asıl sonrası için?
Bakın, konut üretim sektörünün markalı konut üreticilerinin payı gerçekten düşük. Yani %10 değildir. Yani Türkiye genelinde hani her şehirdeki kendi markasında düşündüğümüzde bir tek İstanbul gibi büyük şehirlerde, Ankara gibi büyük şehirlerde, özellikle İstanbul'da bu rakam %20'lerin üzerine çıkar. Şimdi konut üreticisinin derdi gelecek 3 yılla sınırlı değil. Geçmiş 3 yılda da derdi var konut üreticisinin. Bakın biz neler yaşadık. Pandemi oldu. Pandemiden sonra 2020'de güzel bir kampanya oldu. Sübvansiyon kampanyası oldu. O kampanya ile birlikte biz çok güzel ürün sattık. Fakat biz ürün satarken betonun maliyeti 163 liraydı. Enflasyonist ortama girildi. Betonun maliyeti 2000 liraya çıktı. 13 kat arttı. Biz sektör olarak lansman döneminde malın büyük bir kısmını satıp üretim yapmaya çalışırız. Eğer malın büyük bir kısmını sattıysanız o dönemde gerçekten büyük problem. Çünkü siz satıyorsunuz, satış fiyatınızı belirliyorsunuz ve önümüzdeki 3 yılda o projeyi tamamlamaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla o gün sattığınız fiyatla sonunda geldiğiniz fiyat arasındaki fark o kadar fazla ki maliyet anlamında siz bu dönemde zarar ediyorsunuz. Ve bizim o döneme denk gelen bütün konut üreticileri için söylüyorum, zararına maalesef iş yapıldı. Zararına iş yapılması kredi borçlarının artmasına sebep oldu. O zamanlar kredi borçları TR refler 16-17'lerdeydi. TR refle borçlanıldı. Onların geri ödemesi 50 ile 55 ile 60 ile yapıldı. Aslında sektör son 3 yıldır geçmiş dönemdeki üretiminin maliyet artışları altında ezilmesinden dolayı büyük bir zorluk içerisinde. Bakın biz sokakta da yürüsek, siyasetle de görüşsek herkes bizden şikayetçi. Diyorlar ki konut fiyatlarını çok arttırdınız, fırsatçılık yaptınız.
2017'den 2023 yılı sonuna kadar Türkiye'de 3.8 milyon adet birinci el ev satılmış. Yani bizim ürettiğimiz evler satılmış. Bunun 2017'den 2022'ye kadar 2.9 milyonu maliyet artışları konut fiyat artışlarının üzerinde olduğu dönemde yapılmış. Yani biz ya daha az kar etmişiz ya zarar etmişiz. Maliyetlerimiz fiyat artışlarının üzerinde artmış ama biz mal satmaya devam edebilmek için buna devam etmişiz. Sadece 18 ay 2021'in Haziran'ından 2023'ün sonuna kadar konut fiyat artışları maliyet artışlarının üzerinde olmuş.
Ki orada da kampanyalar vardı. 2021 değil mi yazı?
Kampanyalar vardı ve bir de toplam satılan 700 bin adet. 2024'e bakıyoruz. Yine maliyet artışları %45'lerde, konut fiyat artışları %25'lerde. Biz yine maliyetin altında fiyat arttırabiliyoruz. Yani 3.8 milyon adetin 3.1 milyonu biz maliyetler kadar fiyatlarımızı arttıramadan satış yapmışız. Ama sektörün algısı kötü. Hani fiyatları siz arttırdınız, fiyatları siz şişirdiniz, çok para kazandınız. Bu da tabii ta 70'lere gidiyor yani.
Çünkü ulaşılabilirlik sorunu var, erişilebilirlik sorunu var.
Ama bugün evet var ama hani maliyet arttığı için var.
<laughs>
Hani benim betonum 13 kat artmış, demirim 14 kat artmış, seramim 15 kat artmış.
Evet.
Ben onları satış fiyatlarıma yansıtamamışım bile. Ama ön planda biz olduğumuz için, biz görüldüğümüz için bütün suç bizim üzerimizde kalıyor. Şimdi sorunuza geri dönecek olursak hani gelecek 3 yıl ne olacak peki bu durumda? Evet, gelecek 3 yıl biraz zor geçecek. Çünkü gerçekten hani bütün Hazine Maliye Bakanlığı'nın açıklamaları programa sadakat, bir gevşeme vermeden enflasyonun sürem bitti mi? <laughs>
<laughs> Bir son dakika gelişmesi var. Ona ben de baktım, izleyicilerimize aktaralım. Bitcoin ile ilgili son dakika gelişmesi %3'ü aşan bir yükseliş hakim. Malum dün sert bir hareket vardı.
Evet.
50 binin altını görmüştü. Tepki alımları devam ediyor. Onu da izleyicimizle paylaşmış olduk.
Önümüzdeki 3 yıl Hazine Maliye Bakanlığı açıklamalarına baktığımızda biraz zor geçecek.
Sayın Kumova çok teşekkür ediyoruz. Bu arada evet, süremizin de sonuna geldik. Aktardıklarınız için çok teşekkürler. Yine sektörün nabzını tutabilmek dileğiyle diyelim. Değerli izleyenler, Emlak Günlüğü'ne şimdi burada bir nokta koyacağız. Veda ediyoruz. Hoşçakalın.